Thank you. Thank you. Thank you. Gel bakayım buraya yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin. <laughs> Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyor dizoların ekran. <laughs> Her andını bilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu zorların <laughs> <oran>, hayttan <oran, oran. gülüyor> Sataşabilirim sana bu gece Arıyorsa kaçma sapıtıyoruz iyice <laughs> Yanaşabilirim hani yanına Unuturum yolu beni bırak hadi evime Zayko. Dolaşıyor şehri yedi makina Sarılırken dikkate canoların eline <laughs> Kapatıyorum suratımı kayıta Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar gemete <laughs> Yine bir çözüme varamadık zaten Evimiz kirah buna yetiyoruz anca yeah. Beni sal önümü göremem bir ader Ölüme alışamadım deniyorum hala yeah. Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık yakaladı kartel işimizi çözüyor bir tabanca ve maske Başarırsam belki benle gururlanır anne Her an dönebilir devran Brrr. Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu soların kan. Her an dönebilir devran Kervan bu gece de kervan, derman dolusunu ver lan, ya, şirketin gideriyoduz olarin ait lan. Bunu al yeni gönder kardeşim. başı tık, karı ancar yanda, Alkol bir yanda, kurusu elimde Gümüş dişimde altın cebimde Üzerim ben seni hemen sevinme Soğuyorum mücadele olmadan işte Varsa er işte bir hayır Güzelim bu geceyi benim için ayır Bizi gel yakından tanı makinayı Ya da git kapsın paralı bir ayı Ne yapsın herkes yolunda Günü hatırlamam gece sonunda Hatun Porsche ben direksiyonundayım Yavaş olamam vites sonunda bilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu no, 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 no. zolların ayıktan Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu zolların ayıktan